Oo. Şu gelene bakın hele. Kemal değil mi bu?
He kız, vallahi da Kemal.
İşte şimdi yandın oğlum Reşit.
Kemal?
Senin için geldim Halide. Bundan sonra hep yanında olacağım. Sana destek olacağım. Ama senden bir isteğim var. Burada sadece senin eşin olarak bulunacağım. Benden bu evin ağası beyi olmamı beklemeyeceksin. Ne çiftlikte bey, ne fabrikada patron olacağım. Anlaştık mı?
Ama...
Lütfen. Rica ediyorum. Bu konuda çok kararlıyım.
Peki, tamam. Yanımdasın ya, bu bana yeter.
Hayrola Hafız? Hangi rüzgar attı seni buralara?
Hayır, hayır. Sana bir teklifimiz olacak. Bizim Ramazan'ın darlaları var. Lakin parası yoktur. İşletmek istiyor, işletemiyor.
Ya ya. Doğum alacak para yok. Irgat tutacak para yok. Görmen lazım var ya, koskocaman büsbüyük tarla öyle duruyor.
Ramazan.
Ben tarlaya bakıyorum, tarla bana bakıyor. Delleneceğim ya.
Ee?
Ya Ramazan bir müsaade et de yolunca yordamınca ben anlatıvereyim.
Sen ticareti iyi bilin. He. Şimdi bizimle bu işe girer misin, girmez misin?
Ortaklık mı teklif ediyorsunuz?
He ya, ortaklık teklif ediyoruz. Darlayları Ramazan verecek, masrafları da sen yapacaksın. Tamam mı? Yüce Rabbimin izniyle de toprakhanada mahsulü verdi mi? Masraftan düşeceksin, kalan kârı paylaşacaksın. He? Ne diyorsun?
Makul görünüyor. Ama riske ben gireceğim için kazancın dörtte üçünü alırım.
Dörtte üçünü alırım diyor. Ha, güzel. O zaman bak şöyle yapalım. Ben de bu ceketi alırım. Hadi kolay gelsin.
Ramazan. Ya Ramazan, boynuz ararken kulaktan olacak ha.
Ya kabak ne boynuzu ne kulağı kardeşim. Ben darlayı veriyorum. Irgatın başında duruyorum. Gecemi gündüzüme katıp çalışıyorum. Ee, parayın en azını ben alıyorum. Oh ne ala memleket.
Ya diyorum ki hani bir orta yol hal çaresi falan buluruz.
Orta yok, yol yok. Ben zaten sana yolda zar zor razı olmadım mı kardeşim paranın yarısına? Dörtte üçünü ben alırım diyor.
Ya ne diyorsun?
Tamam Ramazan kardeş. Sakin ol hele. Anlaşırız. Celallenme hemen.
Ha, celallenme diyor. Yürü. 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 Ha. Ne diyor?
Al bakalım şunu.
Neden alayım?
Yerleri sileceksin de ondan. Burada yan gelip yatmak yok öyle. Herkese bir iş düşüyor. Sana da yerleri silmek kaldı.
Hiç yer süpürmüş müdür acaba? Ee, burada öğrenir artık. Neyim demeyeceğim, ne olacağım diyeceğim. Yakıştı yakıştı.
He, hadi bakalım becerecek.
Ee, düşmez kalkmaz bir Allah demişler. Elinin ucuyla iş yapıyor hala bak. Çamur etti oralara kız. Halim Hanımcık oturacağım sandım burada galiba. Ha?
E biz de ona hizmet edeceğiz herhalde.
Yok canım. Yapacak tabii. Hadi bakalım.
Surata bak surata. Ekşidi suratını.
Koskoca çiftliğin hanımının düştüğü duruma bak hele. Hanım olmak nerede, yer silmek nerede?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.